Herkese merhaba, ben Bilge Tüzel. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Türk Halk Bilim Bölümünde doktora öğrencisiyim. Ankara Somut Olmayan Kültürel Miras Müzesi'nde de gönüllü olarak müze rehberliği yapmakta ve UNESCO Türkiye Milli Komisyonu'nda raportör olarak çalışmaktayım. Salgın öncesinde Ankara Somut Olmayan Kültürel Miras Müzesi'nde birçok uygulamayı ve ritüeli sizlerle, müze ziyaretçilerimizle birlikte yüz yüze gerçekleştiriyorduk. Fakat salgınla birlikte bu etkinliklerimizi videolar aracılığıyla camların ardından birlikte deneyimliyoruz. Bunlar nelerdi? Öncesindeki videolarımıza baktıysanız Hıdrellez kutlamaları, Nevruz kutlamaları, Çiğdem Günü kutlamaları gibi birçok kutlama örneğini görebilirsiniz. Bu videomuzda da yazın mahsulünden, bolluğundan ve bereketinden yararlanılarak başlanılan kış hazırlıklarına ilişkin birçok uygulama örneğini görebileceksiniz. Bu videonun içeriğinde hangi kış hazırlıkları örnekleri var? Palamut konserve yapımından yufka açmaya, yufka kurutmaya, turşu kurmaya, erik kurusu yapmaya, mantı yapmaya gibi birçok uygulamayı görebileceksiniz. Eminim ki sizler de kış hazırlıklarınıza başlamış, başlamayanlar da bu videodan sonra başlayacaklardır. Bunların örneklerini izleyebilirsiniz. Ayrıca yazın başı pişenin kışın aşı pişer düsturundan hareketle de biz kış hazırlıklarının kültürümüze ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Tüketim alışkanlıklarımızla birlikte, yemek kültürümüzle birlikte bizim bu kış hazırlıklarımızın sosyal bir işleve sahip olduğunu da görebiliriz. Videolarda da göreceksiniz ki dededen toruna, aile içerisinde ve komşularla birlikte bir arada yapılan kış hazırlıkları örnekleri nasıl bir sosyal işleve sahip olduğunu gözükecektir. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerine bakıldığında da yoksulluğa son, açlığa son, sağlıklı ve kaliteli yaşam ve toplumsal cinsiyet eşitliği gibi birçok temel amaca kış hazırlıklarının katkı sağladığını fark edeceksinizdir videoları izledikten sonra da. Hepinize iyi kış hazırlıkları diliyorum ve kolaylıklar diliyorum. Kışın da afiyet olsunu şimdiden hepinize iletiyorum. Hoşça kalın.
Çabuk turşu yapmanın hani kolay yönleri anlatayım. Şimdi ilk önce biberlerimizi alıyoruz. Biberleri aldığımız sapları kesiyoruz. Ve ufak olduğu için şuralardan deliyoruz. Veya biberleriniz uzunsa saplarını kesip şöyle şöyle de kesebilirsiniz.
Delik o. Bunu. Oha. Ama benim de
Ufak olması kavanoza tamamen daha iyi doldurması amacıyla öyle yapıyoruz. Büyük kavanoza koyarsanız böyle büyük biberleri de böyle kesmeden koyabilirsiniz. Bu biberlerimiz bizim kendi bahçemizden bu sene topladığımız biberler.
Saplarını kesmemizin amacı kavanozda fazla yer kaplamaması içindir. İsteyen sapları da koyabilir güzelce yıkadıktan sonra.
Oha, senin de daha büyük. Onun için de böyle. Ben. Oo.
Kavanozlu biberleri kavanoza doldurduktan sonra 5 diş sarımsak üstüne koyuyoruz. 5 diş sarımsak ve tuz. Tatlı kaşığıyla 2 kaşık veya 2,5 kaşık olabilir tuz ve bir tatlı kaşığı şeker. Şekeri biberlerin acısına göre ayarlayabilirsiniz. Yani biraz şekeri fazla koyarsanız turşunuz daha az acı olur. O yüzden biraz şeker ve sirke. Üstüne sirke döküyoruz. Sirkenin miktarı kavanozumuzun şöyle, yani şöyle diyeyim, 3 parmak kadar sirke içine, 3 parmak. Ondan sonra kaynamış su. Kavanozumuzun içine kaynamış suyu ağzına kadar kaynak suyu dolduruyoruz. Ondan sonra kapağını kapatıp ters çeviriyoruz. Ve bu 15 gün sonra yaz kış yemeğe hazır olur.
Palamut balığını ince ince dilim dilim doğruyoruz. Taze palamut balığı olacak tabi. Bundan sonra kavanozlarımızı hazırlamışık. Dizmeye başlıyoruz.
Bir tane bunu koyduk. Bir tane daha koyalım. Sıkıştırıyoruz hafiften. Bir çay kaşığı tuz koyuyoruz. 5-6 tane olarak karabiber. Bir yaprak defne, sarımsak. Bir diş veya iki diş büyüklüğüne göre sarımsak koyacağız. Bıçağı verir misin bana? Bu küçük geldi. Şöyle tahtayı da ver bana oradan. Şimdi olmasın.
Tahta şu.
Bir diş sarımsak dedik. Büyüklüğüne göre iki diş de olabilir daha ufaksa. Bunu da koyalım. Her balıktan sonra biraz tuz koyacağız. Tamam. Evet. Bir tane soğan soyayım. Şimdi bunları böyle hazırladıktan sonra bir çorba kaşığı sirke ilave edeceğiz.
Soğanı nasıl doğrayayım?
Dilim ince. Yuvarlak olsun. Böyle yuvarlak. Daha büyük soğan, daha büyük olsa daha iyi. Evet. Şimdi zeytinyağı koymamız gerekecek. Sadece zeytinyağı da olabilir, sıvı yağ da olabilir. Ben ikisini de karıştırıyorum. Bir çorba kaşığı zeytinyağı.
Sıvı yağ da ver. Evet. Yeter. İnce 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 yap. Biraz çorba kaşığı da sıvı yağ koyalım. Kestiğimiz şu şekilde yuvarlak soğanın üstüne koyacağız. Birer tane. Ondan sonra kapakları kapatıyoruz. Şimdi bunları bu şekilde kaynamış suda 2,5-3 saat kaynatmamız gerekiyor. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz yani.
Merhaba, ben Merve. Ankara Somut Olmayan Kültürel Miras Müzesi'nde staj görüyorum ve Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin 4. sınıfta Türk Halk Bilimi okuyorum. Bugün kış hazırlıklarımızdan mantıyı anlatacağız. Bizim de normalde bizim yöremizde, Ardahan yöresinde mantıya hıngal diyoruz biz. Ama bu bükmeli bir şekilde oluyor ve içine et, kıyma bu şekilde koyuluyor. Ama biz bugün içine bir şey koymadan sadece hamuru kare kare kesip bu şekilde yapacağız.
Evet, hamurumuzu yaparken içine 2 bardak un koyduk, yumurta koyduk ve tuz koyduk. Bir de su tabii ki. Bu şekilde hamurumuzu açıyoruz. Şimdi hamurlarımızı bu şekilde kesiyoruz. Daha sonra şu şekilde keseceğiz ve kare hamurlar oluşturacağız. Bu şekilde kare kare hamurlar oluşturuyoruz. Daha sonra bunları poşetlere koyup kurutabiliriz, dolaba atabiliriz. Ama biz şu an tüketeceğimiz için bu yüzden bu şekilde yaptık. Suda pişireceğiz. Kare hamurlarımızı suda haşladıktan sonra biz üstüne yoğurt döküyoruz ve isteyen de zaten kırmızı biber, soğan bu şekilde de tatlandırabiliyor. Kış hazırlığı için de dediğim gibi poşetlere koyup saklayabiliriz. Ben bugün sizlere mantıyı anlattım.
Yaprak şeklindeki hamurlarımızı buzdolabı poşetine koyup buzdolabında saklayabiliriz ve istediğimiz zaman tüketebiliriz. Afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Elif. Sizlere kış mevsimi için hazırlanan yiyeceklerden biri olan yufka ekmeğinden bahsedeceğim. Çok eski zamanlardan beri yapılan ve hala yapımına devam edilen yufka ekmeği imece usulü hazırlanırmış. Hamurun yoğrulması, açılması, pişirilmesi hepsi ortak bir çaba gerektirir ve bu çabada toplumda bağlayıcı bir role sahiptir. 2016 yılında UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Listemizde yerini alan yufka ekmeği sadece yemek anlamı taşımamakla birlikte toplumlarda ortak paylaşım anlamı taşımaktadır. Un, su ve tuzla yapılan yufka hamuru yoğrulduktan sonra dinlendirilir. Dinlendirilen hamur eşit büyüklükte bezeler haline getirilir ve bu bezeler ince şekilde açılır, iyice pişirilir. Pişirilen yufkalar kat kat dizilir ve bu yufkalar bir yıl boyunca bayatlamadan durabilir. Yufkalar kuru tutulur, yenileceği zaman ise ısıtılarak yumuşak hale getirilip o şekilde tüketilir.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatma. Sizlere kış mevsimi için hazırladığımız pekmezden bahsedeceğim. Pekmez yapmak için öncelikle üzümler toplanır, temizlenir, ardından çiğnenmek üzere tekneye dökülür. Tekneye dökülen üzümlerin üzerine pekmez toprağı denilen ak toprak atılır. Bunun atılma sebebi ise pekmezin daha yoğun olması için, ayrıyetten pekmezin ekşimemesi, şekerlenmemesi için, yani kilerde daha uzun süre saklamak içindir. Çiğnenerek suyu çıkarılan üzümlerin posası bir kenara ayrılır ve ardından üzüm suyu elekten geçirilir. Elekten geçen üzüm suyu kazanlara alınır ve ateşin üzerinde kaynamaya bırakılır. 2-3 saat kaynatılıp kestirmesi yapıldıktan sonra ateşten iner ve toprağın dibe çökmesi beklenir. Toprağın dibe çökmesinin ardından tekrardan süzülerek kovalara alınır ve ardından fırında kaynaması için dev kazanına dökülür. Orada da 3 saat kaynamasının ardından kıvamına ulaştığı vakit alım kazanına alınır ve orada soğumaya bırakılır. Soğuyan pekmez bidonlara boşaltılır ve pekmezimiz hazır hale gelir. Afiyet olsun.